Ne oluyor ya? Ne oldu oğlum? Ne oldu? İyi misin? Allah Allah. Baksana abi ne güzel. Evet, evet, evet. Beyler. E, Ayşegül. Koşun. Rıfkı şarkı söylüyor. Şarkı mı? Valla? Vallahi şarkı. He? Ha, hadi. Aa. <laughs> hadi. Daha neler ya Boncuk. Ya gel, gel. Bak orada. Boncuk saçmalama lan. Köpek şarkı söyler mi? E, ee, bu ne o zaman? <laughs> Bildiğin oluyor oğlum bu işte. Ya çok melodik oluyor ama. Melodik olmak ne demek lan? He. Yani. Şş, bana bakın. Rıfkı sanki bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Evet. Evet Feruç. Aşağı mahalledeki evin ahırında yangın çıkmış. Atları kurtarmamız için bize haber vermeye gelmiş Rıfkı. <gülüyor> <gülüyor> ne diyorsun oğlum sen? Lesi mi bu bize bir şey anlatmaya çalışsın? Şu angut surat, şu sürekli Kurdara gibi dışarı sarkan dil bir insanı ne anlatabilir ya? Papa <laughs> pardon, pardon rufcu. Ben öyle lafın gelişi angut dedim sana. Şş, beyler. Sakın Rıfkı hasta falan olmasın. Belki de soba odunu yemiştir, karnı falan ağrıyordur. Yok yok. Yok yok. Canım yok. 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 Bakayım. Tüy, ha? İyisin iyi. Yok bir şey yok. Yok. Oluyor sadece. Ayı. Köpeğinizin hiçbir şeyi yok. Gayet sağlıklı görünüyor. Aa, iyi, iyi, <laughs> Bir şey yok mu? <laughs> ee, neden böyle geceleri yanık yanık şarkı söylüyor o zaman? Boncukçum. Doktor hanımın önünde rezil etme istersen bizi. Şarkı falan söylediği yok. Ulu hayvan. He. Aslına bakarsanız şarkı söylüyor da diyebiliriz. Çünkü çok dertli zavallı. Dertli derken? Köpeğiniz aşık olmuş. Aaa baksana. Çakal seni. Küçük Romeo. Küçük <ha>? evet. <laughs> Romeo. <laughs> <Hatta> uyanık uyanık. <laughs> ha, aşık olmuş. Ateşlenmiş. Biraz yükselmiş değil Hı -hı. mi? İlk görüşte aşk gibi bir şey. İlk bahar geliyor tabi. İnsanın içi içine sığmıyor. <laughs> yani yeah, I Bu durumda, Rıfkı'ya acilen düzenli bir manita ayarlamamız gerekiyor yani Hı -hı. Düzenli manita mı? Hı -hı. Bu bizim kendi aramızda kullandığımız öylesine bir terim. Adam gibi aşık olup, düzenli ve seviyeli ilişkiler yaşamak anlamında yani. Hı -hı. Ben de mesela çok açığımdır böyle düzenli ve temiz Hı -hı. ilişkilere. biraz romantiyimdir de. Anlıyorum. Eee peki biz nereden bulacağız düzenli manita Rıfkı'ya? Ya parka götürüp piyasa yaptırabiliriz Rıfkıya. Piyasa derken yer dışı köpeklerin olduğu ortamlara beraberce akma anlamında yani. Hakikaten Gerçekten, gerçekten çok iyi düşündün Mülayimcim. Değil mi yani? Evet evet. Yani gece de artık o bar senin, bu bar benim gezdiririz Rıfkı'yı. Orada bulur artık kendi teni tenine, kılı kılına uygun bir bayan. Aslına bakarsanız bizim dışarıda bir düzenli manita panomuz var. Aa. Ha. Aa. Aa. Düzenli manita panosu derken? Köpeklerini çiftleştirmek için eş arayanlar köpeklerinin cinslerini ve telefon numaralarını bir kağıda yazıp panoya yapıştırıyorlar. Aa, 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 <laughs> i̇yiymiş. Oh, evet. Çığ. Güzel numaraymış. Bir çeşit çöp panosu yani. Hı, -hı. Boncuk, Heh. koş hemen yapıştır bizim rıfkımızı da o panoya. Yarın da yakışıklı bir resmini çekeriz kardeşimizin. Oh. Onu da altına yapıştırırız. Öf. Koş koş koş. Az kaldı Rıfkı'cığım. Çok yakında sana düzenli manitanın en güzelini ayarlayacağız kardeşim. Ondan sonra da darısı başıma artık. Fazla iğneniz var mı? E, i̇ğne derken? Kağıdı panoya tutturmak için. Ha öyle iğne. Hı, hı Bende de hiç yok ki. Peki teşekkür ederim. Bir saniye. Bazı ilanları iki iğneyle tutturmuşlar. Fazla iğneleri ödünç alsak bir şey demezler herhalde. Heh, buyurun. <laughs>